Şu Çerkeşin yolları, kaldır Ayşem kolları, kaldır Ayşem kolları. Bizim için yapılmış Bozoğlu'nun damları. Bizim için yapılmış Bozoğlu'nun damları. Oldu mu Ayşem, oldu mu? Enişten davarları buldu mu? Bir kerecik öpmeyle gül benizin Ayşem soldu. Bir kerecik öpmeyle gül benizin Ayşem soldu mu? Su gelir aşmak ister, top zülüf yaşmak ister. Top zülüf yaşmak ister. Şu benim deli gönlüm yâre kavuşmak ister. Yâre kavuşmak ister. Oldum Ayşem oldu mu? Enişten davarları buldu mu? Bir kerecik öpmeyle gül benizin Ayşem soldu mu? Oldum Ayşem oldu mu? Enişten davarları buldu mu? Bir kerecik öpmeyle gül benizin Ayşem soldu mu?